Ne aldık biz? LABUBU. Açalım bakalım ne çıkacak Labubu'dan. Hadi aç bakalım. Aç aç aç. Kim aldı?
Dede.
Dede mi aldı kızıma? Teşekkür ettin mi?
Hı.
Hadi açalım bakalım. Çok heyecanlı. Öykü ne renk çıkacak acaba?
Pembe.
Pembe mi? Hadi bakalım inşallah. Bence buradan aç.
Hı?
Bunu buradan kaldır. Buradan buradan çek bunu böyle. Çek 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 çek. <laughs> Aferin. Yardım edeyim mi?
Hı. Evet.
Açtık çok şükür. Şimdi poşetini açalım, çok heyecanlı ki.
Evet.
Ben mi açayım? Ben açtım, rengini gördüm, sana söylemeyeceğim. Sence ne renk çıktı?
Pembe.
Evet. Bak.
Pembe bu.
Pembe çıkmış. Oley. Pembe LABUBU çıktı. Öykü. Çok güzel değil mi? <laughs> Onu mu açalım? Tamam. Balerina Cappuccino mu gelmiş? Nerede?
İşte orada.
Televizyonun üstüne mi?
Evet.
Televizyonun üstünde Balerina Cappuccino, ne yapacağız şimdi çocuklar? Kaç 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 kaç. De gitmiş koltuğun üstüne çıkmış Balerina Cappuccino ya. Bu ne biçim bir şey ya? Niye geliyor buraya ya? Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Çok korkuyorum ben. Ne yapacağız Öykü?
Anne bana bak. Masal kişilik.
<laughs> Öykü, Balerina Cappuccino'dan korkmuyorsun değil mi? Korkuyor musun Balerina Cappuccino'dan? Tableti alma, tableti alma. Balerina Cappuccino. Ha, yemek masasının üstüne çıkmış şimdi de ya. Ama evet, Balerina Cappuccino çok tatlı. Balerina Cappuccino çok tatlı değil mi?
Bir de siyah
Git ya. Gidin bakın yanına, hadi gidin bakın. Balerina Cappuccino'ya gidin bakın bakalım ne yapacak. Bak bak bak. Cappuccino. Bilmiyorum ki. Dur bakayım. Balerina. Efendim. Hadi Ada ayakkabılarını giysin, kaçalım buradan. Hadi Ada gel. Balerina Cappuccino'dan kaçalım, ayakkabıları giyelim.
Ben de aklımı giyeceğim.
Sen gitme Öykü, biz seninle Balerina Cappuccino'ya savaşmamız lazım, tamam mı? Sen burada dur.
Şunu sok bari.
Baba gelecek şimdi, babayla birlikte Balerina Cappuccino'ya göndereceğiz evden, tamam mı? Ada şimdi hazırlansın. Tamam dur, şuraya koyalım tableti. Ada şimdi hazırlansın. Ada korkuyor, Ada korkuyor kızım, Ada korkuyor, Ada gitsin. O kurtarsın kendini, tamam mı? Biz seninle birlikte Balerina Cappuccino'ya savaşacağız babayla. Hadi Ada ayakkabılarını giy bakalım. Sen kaç, kurtar kendini, tamam mı kızım? Öykü biz savaşacağız, Balerina Cappuccino savaşmamız lazım, tamam mı? Evet.
Kız ona kız. Git evimden de.
Tamam, Ada kurtarsın kendisi, annesiyle kaçsın şunu buradan, tamam mı?
Yani Ben de kız gideceğim.
Ay, anneciğim o okula gitmiyor. Kaçıyor kaçıyor. Balerina Cappuccino'dan kaçıyor.
Bu hali yapış yapış olmuş. Bir tane ıslak mendil.
<laughs> Tabii.
Allah razı olsun.
Ada dikkat et kendine, tamam mı? Öyküyü vurma kızım Adaya. Niye vuruyorsun kızım? Vurma. Sen güçlüsün, sen savaşacaksın balerina Cappuccino'yla, tamam mı? Hadi Ada, görüşürüz. Bay bay. Vurma Öykü, vurma. Yapma. Hadi görüşürüz. Allah kızım yapma kız, kıracağım bunu. Öykü yapma. Öykü. Hayır ayna kırılır kırılır. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Hadi görüşürüz. Gitti. Şimdi biz seninle birlikte Balerina Cappuccino'yu yakalayalım. Gel. Balerina Cappuccino burada. Bak burada oyun oynuyor Balerina Cappuccino. Ne yapacağız şimdi biz?
O zaman servisimi alıyor.
Tabletini alıyor. Koş kurtar tablet. Tabletin orada değil ki. Tabletin burada burada. Şapşal mısın ya?
Servisimi alıyor.
Gel hadi otur buraya, keyif yapalım. Ben şimdi Balerina Cappuccino'yu göndereceğim, tamam mı?
Cappuccino.
Sen otur böyle. Tamam.
Cappuccino. Cappuccino yakala.
Yakalayacağım, tamam. Balerina Cappuccino gel bakayım buraya. Şimdi hemen bu evden gidiyorsun, tamam mı? Bakayım ayakkabılarına Balerina Cappuccino. Yok mu senin ayakkabıların? Tamam. O zaman böyle çık bakayım. Kapıyı da. Görüşürüz Balerina Cappuccino. Bye bye. Bırbır Patapin yemek masasının üstünde bize bakıyor. Bırbır Patapin, sen bizimle dans etmeye mi geldin? Bak Bırbır Patapin burada. Git yanına. Yemek masasının üstünde bak bakayım orada mı? Git bak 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 bak. <gasps> Bırbır Patapin. Biliyor musun Bırbır Patapin'i? Bırbır Patapin kaç yaşındaymış biliyor musunuz? 500. Evet. Sen kaç yaşındasın Öykü?
Bir.
Bir mi? <laughs> Sen kaç yaşındasın Ada?
8.
He? 8. Allah Allah. Sen kaç yaşındasın Öykü?
2.
2. Çıktık. Sen kaç yaşındasın Ada?
10.
10. 2 2 artıyor.
10.
Sen de mi 10? Bırbır Patapin 500 yaşındaymış biliyor musun? Bırbır Patapin'e bakalım yine. Aa, Kukuli gelmiş şimdi de. Kukuli, senin ne işin var burada? Kukuli? Kukuli Bırbır Patapin'i göndermiş. Kukuli Bırbır Patapin'i göndermiş galiba. Yemiş mi acaba?
Ha.
Nerede ki? Niloya, ay Niloya diyorum. Kukuli orada da Pırpır Patapin nerede?
Evine gitmiş ya.
Evine mi gitmiş? Ada, Bırbır Patapin nereye gitmiş? Nereye gitmiş? Sen dondurma mı yiyorsun?
Evet.
Kız bu ne? Erimiş. Çok güzel. Sizin çantanıza bakabilir miyim? Çantanın içine mi girdi acaba Bırbır Patapin? Çantanın içine mi girdi acaba, bakayım mı? Dur bakalım bakalım ne varmış çantanın içinde.
Bana da bak, bana da bak.
<laughs> Saç çıktı. Arayacağız da bulamayacağız Fatma. Kız. Aa.
Evet. Cengiz'in cüzdanı çıktı. <laughs> Bak Öykü doldurmuş kumandaları. Ada en değerlisini almış hemen. Öykü kumanda çıktı. Bak bak bak. Heh.
Başka.
Başka yok herhalde. <laughs> Ada direkt cüzdanı almış.
Ada başka ne
Aa tabii buradaymış ya, koltuğun üstündeymiş. Öykü.
Ama keki alıyor.
Aa kaç kaç kaç. Kaç. Ha, tamam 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 tamam. Tık kapalı krakeri. Bır Patapin'e bakalım ne yapıyormuş, soralım bakalım ona. Tabii. Niye koltuğun üstüne çıktı? Öykü'nün tabletini mi alacaksın yoksa? <gasps> Öykü koş tabletini al. Koş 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 al Bır Patapin'i almadan. Al al al. Heh, tamam tamam tamam, aferin sana. Bır Patapin şimdi buraya geçmiş. Televizyonun üstüne çıkmış. Masanın üstünde ne işin var Bır Bır Patapin?
Ay kapandı.
Aa Kukuli de geldi. Kukuli de geldi yanına. Allah Allah. Baykuş'u mu izliyorsunuz? Baykuş izliyorlar. Evet, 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 evet. Neyse olsun, tamam. Hadi görüşürüz çocuklar. Tung Tung Sahur gelmiş biliyor musunuz? Tung Tung Sahur gelmiş, kapıya vuruyor. Evet. Tung Tung Sahur neredesin? Tık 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 tık.
Masanın altında.
Ne? Masanın altında mı? Ben çok korkuyorum. Hayır, ben çok korkuyorum. Kapı çalıyor. Kapı çalıyor. Öykü ben açamam. Yengen tuvaletten çıksın açsın kapıyı. Git anneni çağır, git anneni çağır. Ben çok korkuyorum. Tung Tung Sahur gelmiş. Kapıya vuruyor. Yengeni çağır Öykü, yengeni çağır. Tung Tung Sahur. Tamam. Kapıyı aç bakayım ne diyecek. Öykü kapı açıldı. Tung Tung Sahur geldi Öykü. Bak burada. Bak. Bak orada. Tung Tung Sahur gelme gelme gelme. Git de git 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 de.
Git git.
Aa yengen geliyor. Yengen geliyor. Fatma. Fatma Tung Tung Sahur burada, gelme. Gelme gelme, Tung Tung Sahur burada. Geldi Fatma, gel gel gel, buraya geldi şimdi burada. Gel sen, gel gel gel, otur otur otur. Kaç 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 kaç. Ne yapacağız, ne yapacağız ya? Sahur şimdi sen niye geldin buraya? Neden geldin, neden neden? Nerede? Oraya mı gitmiş? Nerede? Manyak mı burada, ne işi var ya? Gelmiş şimdi de burada oturuyor. Tung Tung Sahur senin ne işin var burada? Allah Allah. Karton ket mi? Bir de karton ket geldi. Aa, o da masanın üzerine çıkmış. Karton ket de masanın üzerine çıkmış Öykü.
Şeyler yapıyorlar.
Bak bak bak. İnşallah alıyor.
Ne?
İnşallah alıyor.
Eşyalarımı alıyor. Bizim bilgisayarımızı niye alıyorsun ya Karton Ket? Öykü, bir şey söyler misin Karton Ket'e? Bilgisayarımızı alıyor ya.
Ne?
Ada, bilgisayarımızı almasın, söyler misin lütfen, yanına git. Masanın üstüne çıkmış, masanın üstüne çıkmış. Masanın üstüne çıkmış. Ne olursun Karton Ket'in yanına git lütfen Öykü.
Ne?
Lütfen Karton Ket'in yanına git. Korkuyorum.
Hayır.
Bır bır patapin şu anda yemek masasının üstünde. Diyorum, Bır bır patapin'in burada ne işi var? Bır bır patapin, senin yemek masasının üstünde ne işin var ya? Öykü. Bır bır patapin bizim bilgisayarımızı mı almak için geldi acaba?
Evet. O da dans ediyormuş pum pum patapim.
Ya Bır bır patapin ne işi var burada ya? Hadi gelin Bır bır patapin dansı yapalım mı? Bır patapin, bır bır patapin, bır bır patapin, bır bır patapin, bır bır patapin. Ne? Televizyondan mı açayım? Hayır, biz söyleyelim. Bır bır patapin şarkısı yapalım.
Kim bu kim böyle?
Bır patapin, bır bır patapin, bır bır patapin.